Ağustos ayımızın ilk haftasında Av Koruma'nın getir- Adana Av Koruma'nın getirmiş olduğu kurt yavrumuz arka sağ ayağını kapana taktırmış muhtemelen. İlk teşhislerini yapıp ilk tedavilerine başladıktan sonra uzun süren tedavisi bitip sağlığına kavuşmuştur. Yan tarafta da yine Adana bölgesinden gelen pelikanlarımız, Adana Osmaniye bölgesinden gelen pelikanlarımız su kenarında bulunup avcılar tarafından kanatları vurulmuş olaraktan bize getirilip sağlıklarına kavuştuktan sonra tekrardan doğal ortamlarına, yaşam ortamlarına bırakılacaktır. Leyleklerimiz göç sırasında biraz aç susuz kaldıkları için, tellere takıldıkları için ayaklarında ve kanatlarında problem olup tedavilerine başlanılıp tedavileri bittikten sonra Mersin Av Koruma, Doğa Av Kor-, Adana Av Koruma'ya bilgi verilip göç dönemlerinde tekrardan doğaya bırakılacaktır. üç üç buçuk ay önce orman baykuşumuz yavru bir şekilde Adana bölgesinden Av Koruma tarafından bize getirilip yavruyken getirilmiştir. Ee, uzun süredir besledik, biraz büyüdü. Tekrardan bulunmuş olduğu ortama bırakılmak üzere Adana Av Koruma'ya bilgi verilecek.